Evet, e, değerli Günebakış izleyicileri, e, şu anda Of Kıyıcık'tayız. E, bir hanımefendiyle e, işletmesinde birlikteyiz. Sizi tanıyalım.
Efendim hoş geldiniz. Ben Ayşegül, Ayşegül Aydın. Ee, biz iki ortak olarak e, Meryem Hanım'la beraber, Meryem Holoğlu ile beraber e, böyle bir işletmeyi açtık. Kadın girişimci olarak e, sizlere, değerli halkımıza hizmet vermek amacıyla e, buradayız.
Burası bir e, kafeterya gibi, e, aynı zamanda restoran hizmeti görüyorsunuz.
Evet. Evet, kafe, restoran hizmeti görüyoruz. E, düğün, nişan, e, kına gibi organizasyonlar.
Evet, yani hepsi içinde böyle e, düğün ve kına o işlere bakıyorsunuz.
Evet, evet, evet. Kesinlikle e, o tarz hizmetlerimiz de var. E, canlı müzik hizmetimiz var. E, her cumartesi günü akşam e, yediden sonra e, canlı müzik hizmetimiz var.
Evet, çok iyi.
E, belirli aralıklarla yöresel, belirli aralıklarla e, pop falan e, e, o tarzlarda e, insanlarımıza, bölgemize hizmet vermeye çalışıyoruz.
Daha çok Of havalisi mi geliyor? Kıyıcık havalisi mi? Of'tan da gelen ilgi var.
Of'tan da gelen oluyor, Araklı'dan, Sürmene'den, tabii ki Rize'den çok değerli misafirlerimiz oluyor.
Sürmeni ara. O çok iyi.
Ee, evet, yani bölgeye hitap ediyoruz.
E, turistlerin uğrak oluyor mu?
Ta- tabii ki e, turistlerimizi de ağırlıyoruz.
Turistler
Ee, yani belli başlı bir turizm acentesiyle vesaire bir anlaşmamız yok ama e, bizi bilen, bizden haberdar olan e, yabancı dostlarımız da bizi ziyaret ediyorlar, sağ olsunlar. E, bu şekilde.
kaç yıllık işletme?
İşletmemiz e, bir yıl oldu. Biz pandemi öncesinde bir niyetlenmiştik. Dolayısıyla pandemi ve e, bu tarz işletmelerin kapanışı e, bizi bu tarihlere attı. Şimdi yaklaşık bir yıl olarak aktif olarak faaliyet gösteriyoruz. E, Yani bu şekilde.
Evet. Ee, güzel bir işletme. Ee, başarılar diliyoruz. Kadının elindeydiği e, bir başarı ayrıca bir anlamı var.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Sizi de ağırlamaktan mutluluk duyduk. Yine tekrar bekliyoruz inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Ee, evet değerli izleyiciler, e, Of'tan Hayrat'a döndüğünüzde yaklaşık kaç kilometre? üç beş üç kilometre içeride e, son derece doğal e, ve aynı zamanda doğal e, ürünlerle birlikte kahvaltı veren kafeterya tarzı, tarzı e, düğünlere de e, düğün normal düğün salonu gibi ilgi görüyor mu?
Sahilden üç kilometre içerideyiz. Ee, yani kına ve söz, kına, nişan, hani o tarz yüz yüz elli kişilik, evet, evet yüz yüz elli kişilik organizasyonlarda hizmet verebiliyoruz.
Daha dar çerçevede. Evet.
Daha çok bizim hizmet alanımız dediğimiz gibi kafe, restoran olarak sabah dokuz buçuk gece yirmi üç otuza kadar buradayız. Misafirlerimizi bekliyoruz. Onun dışında dediğim gibi haftada bir gün canlı müziğimiz var. Hani ilerleyen zamanlarda bu daha sıklıkla olabilir. Şu anlık haftada bir gün olarak Ağırlığımız o yönde. Hani e, düğüne maalesef düğünlere çok cevap veremiyoruz. Bizim bu yöremizde düğünlerimiz çok kalabalık oluyor. Ama e, kına ve nişan için evet dar çerçevede e, küçük organizasyonları yapabiliyoruz.
Dar çerçevede evet hizmet veriyor. Teşekkür ediyoruz tekrar.
Teşekkür ediyoruz.
Ee, biz teşekkür ediyoruz ilgilerine, e, kahvaltıdan memnuniyetimizi de ifade ediyoruz ve e, inşallah başarılar diliyoruz. Daha büyük başarılara.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz inşallah. E, yine bekleriz tekrar.
Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.